Mi hiç baba?
Ne var oğlum? Niye zahmet yaptın ya Enes?
Ya baba ne zahmet Allah aşkına.
Nasıl?
Ya daha çok ihtiyaç için aldım bunları. Hani ihtiyacın olur diye.
Al, bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Ya bu Enes de babasını ne kadar severmiş.
<laughs> Bir açıyor 1 lira çıkıyor içinden.
Nasıl kapanmış bu?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Eldiven.
Ya lazım baba, kullanıyorsun.
Ya Enes. <laughs>
Ya bak kadın ha, tam almış etiketi.
Ya bu Enes'e bak. Yıldız tornavida. Tarak. Ay Enes bir tarak almıştın ya. Tarağı da kaybetmiştim vallahi. Bak tarak iyi oldu. Bak kırılmıştı bu tarak.
Ha ondan zaten aldım onu.
Evet şöyle bir tarayalım.
Falçatan da şeydi.
Alsın evet. Ya bu Enes var ya.
<clears throat> Buradan ne söylemek istiyorsun izleyenlere?
Buradan izleyenlere selamlar gönderiyorum. Çocuklar maşallah evet babalarını seviyorlar demek. Enes oğlumuz da bize sürpriz yaptı. Ne lazım ise. Gerçi eldiven vardı iki tane ama gene şimdi çalışırken bunu kullanacağız. Bunu da yine falçatayla kesme yapıyoruz. Bunu da iyi böyle yıldızlar oldu. Çok teşekkür ederiz oğlum. Allah razı olsun.
Rica ederim baba.
Öpüyorum seni.
Öpeyim elini de.
Hani Allah bahtını açık etsin, ömrün uzun olsun. Selamlar, sevgiler.